Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine bir borçlar hukuku dersinde birlikteyiz. Borçlar hukuku alanı özel hukukta medeni hukuktan sonra gelen bir alandır. Medeni hukukun kardeşi diyebileceğimiz bir alandır. Onun için bu derste anlatacağımız konuları medeni hukuk bilgilerinizle daha iyi anlayacaksınızdır. Bunu öncelikle söylemek lazım. Arkadaşlar, borçlar hukuku dersinde nelerden bahsedeceğimize baktığımızda bir kere borçlar hukukunda temel kavramlardan bahsedeceğiz. Öncelikle borç kavramı, borç ilişkisi, yine borç ilişkisinden doğan hak ve yükümlülükler e, nelerdir, bunları anlattıktan sonra borç ve sorumluluk anlatılacak. Sonra peki borç neden ortaya çıkar? Ondan bahsedeceğiz. Hukuki işlemden, haksız fiilden ve sebepsiz zenginleşmeden doğan borçları anlatacağız. Sonrasında ise bütün bu ilişkilerin ortak noktaları nelerdir? Mesela nerede borç ödenir? Ne zaman ödenir? Ne ödenir? Kim önce öder gibi meseleleri de ifanın yeri, zamanı, konusu olacak şekilde ortak hükümler başlığında anlatacağız. Sonrasında borcu sona erdiren sebepler, borç ilişkisinde özel durumlardan bahsedeceğiz dersimizde sevgili arkadaşlar. Şöyle bir dersimize başlayalım bakalım. Borçlar hukuku dediğimiz hukuk alanının kaynakları nelerdir? Medeni hukuktaki gibi aslında önce yazılı kaynaklar dediğimiz asli kaynaklarımız var. Sonrasında yazısız kaynaklar dediğimiz tali kaynaklarımız var. Asli kaynaklarımız kanunlar. Aslında kanun hükmünde kararnameler ifadesi değiştirildi biliyorsunuz. Artık ne var? Cumhurbaşkanlığı kararnameleri dediğimiz kararnameler karşımıza çıkacak. Onu şöyle vurgulayalım. Önce kanunlar, sonra Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, sonrasında da yönetmelikler karşımıza çıkacak. Tüzüklerle ilgili şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, e, hala bizim hukukumuzda yürürlükte olan tüzüklerimiz var. Tamam mı? Dolayısıyla tüzükler tamamen kaldırıldı değil. Yeni dönemde artık yeni tüzük kaleme alınmayacak. Borçlar hukukunun en temel kaynağı altı bin doksan sekiz sayılı Türk Borçlar Kanunu. Ee, ama borç ilişkisini düzenleyen Türk Ticaret Kanunu gibi, e, İcra İflas Kanunu gibi özel kanunlarda olabilir. Tali kaynaklar dediğimiz kaynaklarda ise aslında yazılı kaynaklarda bir hüküm bulunmaması halinde devreye giren kaynaklar olacak ki medeni hukuk dersinde de hocanız bundan bahsetmiştir.
Borçluk türleri dediğimiz konuda gündeme geliyor ya, yani yazılı normlarda bir hüküm olmaması halinde tali kaynaklara gidersiniz. Bunlar da örf ve adet hukuku ile hakimin yarattığı hukuktur. Hakimin yarattığı hukukun en temel özelliğini yazılı kaynakların problemin çözümünde yetersiz kalması halinde devreye girecek. Hem yazılı hem de yazısız kaynaklarda bir hüküm olmaması halinde uygulayacağımız, hakimin mutlaka başvurması gerekli bir kaynaktır hukuk yaratma. Hem asli hem de tali kaynakları kullanırken ihtiyaç halinde ne yapabiliriz? Yardımcı kaynaklardan istifade edebiliriz. Onlar da sevgili arkadaşlar doktrin ve mahkeme kararları olarak karşımıza çıkıyor. Mesela ben şimdi Marmara Hukuk mezunuyum. Bizim öğrenciliğimiz zamanında eski kanun vardı. Mevaşi kirasından bahsediliyordu derste. Mevaşi kirası hiç fikrimin olmadığı bir mesele. Mevaşi ne bilmiyorum. Aslında çiftlik hayvanları, geviş getiren hayvanlar anlamına geliyor. Bunu nereden öğreniyorsunuz? E, doktrinden öğreniyorsunuz. Aslında asli kaynağı uygularken başvurduğunuz bir kaynak. Bir de mahkeme kararları var. İçtihatlar, avukatlar olarak bizler davalarda emsal karar olmak üzere bunlara e, müracaat ediyoruz. Başvurulabilir, başvurulması zorunlu değildir. Tamam. Dolayısıyla yardımcı kaynaklar hem tali kaynakların hem de asli kaynakların uygulanması sırasında başvurabileceğimiz kaynaklardır. Şimdi borç, borç ilişkisi bağlamında öncelikle anlayabilmek için sevgili dostlar, borçlar hukukuna hakim olan ilkeleri de bilmek lazım. Bunların özellikle sorularda karşımıza çıktığını görüyoruz. Biz ne yapıyoruz? Önemli yerlere yıldızlar koyuyoruz. Borçlar hukukuna hakim olan ilkeler arkadaşlar soru çıkabilecek olan yerlerden biridir. Bunlardan ilki sözleşme serbestisidir. Sözleşme serbestisi dediğimizde taraflar sözleşme ile ilgili olarak yapıp yapmama konusunda mesela bir serbestliğe sahiptir. Nasıl bir örnek verebilirim? Mesela pazara gittiniz. Siz işte tezgahta satılan bir ürüne müşteri oldunuz. Adam size bu satışı yapabilir. Ama siz müşteri olmazsanız, yani e, karşı tarafın önerisini kabul etmezseniz sözleşme yapmaya kimse sizi zorlayamaz.